Sevgili Galatasaraylılar, Transfer TV Plus kanalından hepinize selamlar, sevgiler. Evet, Galatasaray'da transfer çalışmalarıyla ilgili bugünkü A Spor yayınında, Spor Gündemi programında detaylı bilgileri aktardım ama programı izlemeyenler için, izleyemeyenler için Transfer TV Plus kanalında Galatasaray'daki transfer gelişmelerini sizlerle paylaşacağım. Öncelikle Transfer TV Plus kanalına gösterdiğiniz müthiş ilgi için tekrar tekrar teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Galatasaray taraftarının sosyal medyada ne kadar potansiyele sahip olduğunu, ne kadar çok öğrenmeye açık, kulübüne bağlı olduğunu, kulübüyle ilgili olarak bütün gelişmeleri öğrenmeye ne kadar istekli olduğunu Transfer TV Plus kanalına gösterdiğiniz ilgiyle belgeliyorsunuz. Galatasaray taraftarına yakışan da budur. Hala ama Transfer TV Plus kanalı hakkında bilgisi olmayan yurt içinden de yurt dışından da Galatasaray'a sevdalılar olabilir. Onlara da sizler Transfer TV Plus kanalı hakkında bilgiler verin. Onların abone olmasına teşvik edin. Onlar da sizler gibi Galatasaray Kulübü'nde olup biten bütün transfer gelişmelerini sizler gibi ilk öğrenmenin ayrıcalığına erişsinler. Evet, Galatasaray'da Fatih Terim'in yardımcıları çok tartışılmaya başlandı. Gerçekten enteresandır. Fatih Terim'e her sezon aşağı yukarı artık önemli maçlarda takımını aldığı cezalarla yalnız bırakmaya başladı Fatih Terim. Fatih Terim'in Levent Şahin ve Ümit Davala'lı dönemde yardımcıları daha güçlüydü. Yani yedek kulübesi, teknik heyeti daha güçlüydü. Onlar ayrıldıktan sonra gelinen noktada Fatih Terim'in ceza almasıyla birlikte Necati Ateş'in de Selçuk İnan'ın da daha teknik direktörlük, antrenörlük mesleğinin emekleme döneminde olduklarını gördük. Problem çözme konusunda zayıflar, bu ortaya çıktı ve en son maçtan sonra futbolcular işte Fatih Terim'in bizim çok değerli bir hocamız var, çok deneyimli bir hocamız var. Cezası bitip dönünce biz iyi futbol oynayacağız, galibiyetlere başlayacağız diyerek bir anlamda da teknik heyeti üstü kapalı eleştirmiş oldular. Şimdi Fatih Terim'in de hem artık yaşı ilerlediği için Daha güçlü bir yedek kulübesi, teknik heyet kurması, yani ekibini güçlendirmesi konusunda hem yönetimden bu konuda Fatih Terim'e tavsiyeler varmış. Hem de Fatih Terim de teknik heyetine yabancı güçlü bir yardımcı almak için kolları sıvamış. Bu Ocak ayında olur, sezon sonunda olabilir ama Ocak ayında olmasını istiyormuş Fatih Terim. Ve İtalyan bir yardımcı birinci sırada, ikinci sırada ki isim bomba bir isim, onu da söyleyeyim. İlk isim Macaristan milli takımının İtalyan teknik direktörü Marco Rossi'nin eski yardımcısı Giovanni Constantino. Bu İtalyan yardımcıyı istediği Fatih Terim'in söyleniyor. Son olarak Macaristan'ın MTK Budapeşte takımında birinci adam olarak görev yapan 39 yaşındaki Constantino ile Fatih Terim'in birebir görüşme yaptığı ve Galatasaray'da kendi ekibinde görev almasını Fatih Terim'in Constantino'ya teklif ettiği söyleniyor. Eğer Giovanni Constantino İtalyan yardımcı olmazsa Fatih Terim'in B planındaki isim Galatasaray taraftarlarının gönlünde taht kuran ki benim izlemeye bayıldığım, Elmander'le birlikte izlemeye bayıldığım Galatasaray'da hani Hacı tamam farklı bir yere koyarız ama Sneijder'e farklı bir yere koyabiliriz. Gomis'i farklı bir yere koyabiliriz ama Elmander'le Sneijder'in bambaşka bir futbolu vardı ve onların izlerken büyük keyif alıyordum. Fatih Terim'in bir başka gözdesi B planı Harry Kewell'miş. Harry Kewell Galatasaray taraftarları da çok ister. Futbolculuğu A kaliteydi, A plus'tı. Göreceğiz bakalım ama Fatih Terim bu sefer yardımcı teknik direktör, yardımcı hoca konusunda büyük düşünüyor. Bunu gördük. Vedat Muriç iddialarının ardı arkası kesilmiyor Galatasaray ile ilgili olarak. Galatasaray'ın Vedat Muriç'e bir ilgisi olduğunu biliyorum. Fenerbahçe'nin de var. Vedat Muriç'in Galatasaray'a gelmek istediğini biliyorum. İtalya Ligi Serie A Noel tatiline girdi. Vedat Muriç de tatilini geçirmek için İstanbul'a geldi. Menajeri Haluk Canatar ki çok değerli bir menajerdir Haluk Canatar. Yakından tanıdım. Haluk Canatar, Ali Sami Yen Spor Kompleksinde yer alan Galatasaray'ın yönetim kurulu binasında görülünce işte tamam Vedat Muriç Galatasaray'a geliyor iddiaları daha da alevlendi. Ama zaten bu iddialar Galatasaray ile Lazio arasında oynanan maçtan önce iki kulüp yöneticiler arasında yenilen yemekte Muriç transferi, Vedat Muriç transferi de konuşuldu diye haberler yaptık. Biz de televizyonda söyledik, fotomaçta haberler yaptık. Gerçekten de orada da böyle bir gündeme gelmiş. Hatta Vedat Muriç Van Aanholt tekası da gündeme geldi. Şimdi onu açacağım, detaylandıracağım.
Ama Haluk Canatar'ın Galatasaray tesislerinde görenler Vedat Muriç'le ilgili son görüşmeler yapılıyor iddialarını ortaya attılar ama Haluk Canatar aslında Giresunspor, Galatasaray'ın futbolcusu olan Giresunspor'a sezon başında kiralık olarak verilen Okan Koçuk'un geri dönüşüyle ilgili konuşuyor. Çünkü Haluk Canatar aynı zamanda Okan Koçuk'un da menajeri. Muslera ağır bir sakatlık geçirdiği için şimdi Okan Koçuk'un geri dönmesi gündemde. Giresunspor Başkanı da Galatasaray'a bu konuda kolaylık sağlarız demişti. Bu konuşulmuş Galatasaraylı yöneticilerle Haluk Canatar arasında. Bunu söyleyelim. Ayrıca İtalyan basında, yani La Gazzetta dello Sport'ta da şöyle bir iddia var Vedat Muriç ile ilgili. Lazio Teknik Direktörü Maurizio Sarri Ocak ayı transfer piyasasında sol bek için takviye istemiş. Ara transferde sol beke takviye isterim demiş. Öncelikle hedef de Paris Saint Germain'de kadro dışı bırakılan Kurzawa. Müthiş bir oyuncu. Sezon sonunda satın alma opsiyonuyla kiralanmasını istiyor Kurzawa'nın. Ama 4 milyonluk maaşı varmış. Ve Lazio'ya ağır gelen bir maaş. Yani bunu ödeyecek durumda olmadığı için diğer aday gündeme geliyor. Kurzawa'nın dışındaki B planı. O da şu anda Galatasaray'da oynayan 31 yaşındaki Hollandalı Van Aanholt. Ve Lazio'da bu transferi gerçekleştirebilmek için Van Aanholt transferine karşılık olarak Galatasaray'a Vedat Muriç önerecekmiş. Bu İtalyan basında La Gazzetta dello Sport gazetesinin iddiası. Bu Galatasaray'ın işine gelir. Bekleyip göreceğiz. Bunu önümüzdeki günlerde hep birlikte bu konudaki gelişmeleri Transfer TV Plus kanalında sizlerle paylaşacağım sevgili Galatasaraylılar. Bu arada Mustafa Muhammed'in Zamalek'ten transferi konusunda ilginç bir iddia ortaya atıldı. Bugün A Spor'da da bunu değerlendirdim. Galatasaray Zamalek kulübüne bir mail göndermiş. Hesap numarası istemiş, IBAN numarası istemiş. Yani 4 milyon dolar yatırıp Mustafa Muhammed'in bonservisini almak. Mustafa Muhammed'in bonservisini alınmasına Galatasaray kulübü karar veriyor. Dediğim gibi bir e-mail ile Zamalek kulübüne mail gönderiyor ve hesap numarası istiyor. Ama Mısır kulübü Zamalek herhangi bir dönüş yapmamış şu ana kadar. Galatasaray kulübüne cevap vermemiş. Onların iddiası da şuydu. Zamalek kulübü başkanının Muhammed için Galatasaray'ın elinde bulunan 4 milyon dolarlık satın alma hakkının geçersiz olduğu iddiasıyla FIFA'ya başvuracaklarını söylemişlerdi. Gelen iddia FIFA'ya başvurdukları konusunda. Çünkü geçici yönetim tarafından yapılan anlaşmada bir temsilcinin Galatasaray'da imza attığı, Mustafa Muhammed'in transferi konusunda imza attığını iddia ediyorlar ve imza yetkisi olmadığını iddia ediyorlar. Bunu FIFA'ya bildirmişler. Yani burada Zamalek kulübüyle mail yoluyla bu işin olmayacağı ortaya çıkıyor belli ki. Galatasaray'dan bir heyet gidecek ve Burada Zamalek Kulübü ile masaya oturup bu işi çözecek. Galatasaray Kulübü Mustafa Muhammed'i şundan istiyor. Aslında Fatih Terim direkt 11'de düşünmediği bir oyuncuydu ama şimdi Diagne sakatlıktan sonra daha sık ilk 11'de oynayacak bir oyuncu. Aslında 4 milyon dolara alıp oyuncunun pazar olduğu için satıp para kazanmak istiyor. O yüzden bu kadar ısrarcı, onu da söyleyelim. Evet sevgili Galatasaraylılar, Transfer TV Plus kanalında Galatasaray'da yaşanan transfer gelişmelerini sizinle paylaştım. Paylaşmaya da devam edeceğim. Bütün Galatasaraylıları Transfer TV Plus kanalına abone olmaya bekliyorum. Soru görüş önerilerinizi de bekliyorum. Ayrıca çektiğim videoları beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Başucu kanalınız Transfer TV Plus kanalında yeni bir Galatasaray transfer videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. İyi hafta sonları sevgili Galatasaraylılar.